Selamlar, selamlar. Hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Karpuzun güzel kırmızı yerini yedik. Burayı da atar mıyım hiç? Kesinlikle kabuklarını da atmıyoruz. Ne yapıyoruz? Güzel bir reçel yapacağız. Fazla böyle beyaz kalsın istemiyorum. Şu fazla kırmızılarını da alıyorum. Böyle birazcık pembemsi kalsın istiyorum. Biraz da böyle yaparsak soyulması daha kolay olacak. Kabukları önce karpuzu kesmeden yıkadık bir güzel. Bunu güzel ince ince böyle şimdi soyarak fazlalarını alıyorum. Çok güzel oluyor. Gerçekten çok seviyoruz biz bunu. Buradan böyle ince bir şekilde kabuğunu soyalım. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz ama e, kesinlikle en az beş saat, dört saat e, güzelce dinlenmesi lazım, beklememiz lazım. Birazcık böyle dediğim gibi pembelerini alacağız. Bunu da soyalım. Ve şimdi bunun biraz dışını çıtır çıtır, içi de güzel yumuşacık olması için ne yapıyoruz? Karbonatlı su hazırlıyoruz. Şimdi karbonatımızı bu şekilde, karbonatımı bir kabımın içerisine bir kaşık dolusu koyuyorum. Çok güzel oluyor. Böyle bir kaşık, şu göstereyim tam da, karbonat ve buraya koyuyoruz. Üzerine bir litre kadar suyumu ekliyorum. Bu suyla birlikte sabaha kadar ben bunun kapağını kapatacağım ve burada güzelce içerisine koyacağım. Şu şekilde yine de bazı yerlerini ufak ufak alabilirsiniz. Şöyle çatalla güzel güzel alabilmemiz için bu şekilde yap doğrayabilirsiniz. Bak burada yine biraz daha almam gerekiyor. Onu da aldım. Bunu diğer reçeller gibi çok seviyoruz. Şimdi de zaten kalın kabuklular. Kalın kabuklu olursa daha güzel oluyor. Yine bu şekilde soyuyorum. Hepsini böyle yapıp kısacası ne yapıyorum? Üzerini kapatacağım. Sabahleyin kalktığımda güzelce kaynatma diğer işlemlerine geçeceğim. Karbonatlı su da bunun sabaha kadar beklemesi lazım.
Şöyle hafif böyle pembe kalırsa piştiğinde daha güzel görünüyor. Hepsini doğrayacağım şimdi. Akşamdan koyduğumuz karpuz kabuklarını karbonatın içine koymuştuk ve şimdi artık çıkartıp güzelce yıkayacağım. Karbonatlı suyun içerisinden alıp temiz suyun içerisine koyuyorum. Rengi filan muhteşem. Şu hafif pembe kalması daha güzel duruyor. Burada da yıkayayım bir güzelce. Dediğim gibi karbonat dışının güzel çıtır çıtır kalmasını, içinin yumuşacık olmasını sağlıyor. Onun için biz öyle yaptık. Şimdi bu suyu boşaltıp bir suya daha koyacağım. İkinci suyu da vuralım. Karbonatından arınsın diye. Ve tenceremin içerisine biraz su koyup ocağımın üstünde şekersiz bir şekilde bir taşımlık kaynatacağım. Bir on dakika bunu şekersiz halde kaynatacağım. Yayvan tencerenin içinde yapın. Altı geniş olsun böyle. on dakika üstüne geçecek şekilde suyumu koydum. on dakika ocağımın üzerinde böyle kaynamaya başladığında on dakika kaynatın yeter. Şekersiz halde sadece suyla on dakika kaynatıp suyun içinden çıkaracağız. O suyu dökeceğiz. Böyle on dakika kaynayacak. on dakikanın sonunda artık karpuzlarımızı bir kevgir yardımıyla, rengini görüyor musunuz? Çok güzel oldu. Yan taraftaki kabımın içerisine aktarıyorum. Bu şekilde hepsini buraya boşaltacağım. Rengi çok güzel görünüyor. Daha şeker falan girmedi. Şimdi artık şeker aşamasına geçeceğiz. üç su bardağı suyumu kabımın içerisine aldım. üç buçuk bardak da şekerimi içerisine boşaltıyorum.
üç bardak su, üç buçuk bardak da şeker. Bunu güzelce ocakta şimdi güzelce önce bir karıştırıp eriteyim. Şekerimizi karıştırıp eriyene kadar biz bir adet havucumuzu içerisine bu şekilde koyacağız. Çünkü renginin biraz daha böyle güzel olması için ben renk için koyuyorum. İsteyen kırmızı pancar koyabilir. Birazcık o baskın oluyor onun kokusu. Onu koymak istemedim. Havucu daha çok seviyorum. Hafif bir renk bile verse çok hoş, çok güzel görünecek. Bu şekilde içinde bekleyip yumuşaması lazım. Gıda boyalarını kullanmak istemiyoruz. Ee, pancarı zaten birazcık renk verdiğinde hemen çıkartmamız lazım. Ee, içinde hoş bir lezzet ve tat da bırakmaz. Sadece rengi için. Havucu da içinde bırakırsanız hiç önemli değil. Daha güzel oluyor. Onda bir sıkıntı yok. O şekilde de tüketebilirsiniz. Suyun rengini görüyorsunuz. Hafif böyle rengi sarımtırak oldu. Daha güzel. Ve üç dört tane içerisine karanfil atacağım. Çok güzel koku bırakıyor. Şimdi artık karpuzlarımızı içerisine kabuklarını koyalım. Böylelikle güzelce kaynayacaklar. İyice şekerini içerisine alıp şerbeti biraz koyulaşacak. İçinde havuçlarını daha bıraktım. Hiç sorun değil. Eğer baktınız ki çok dağılıyor, dağılacak, içerisinden alabilirsiniz. Evet, şu anda bitirdik artık. Gördüğünüz gibi rengi de muhteşem oldu. Dışı sert, içi çıtır, içi yumuşacık, dışı çıtır çıtır. Çok güzel bir karpuz kabuğu reçeli yaptık. Kahvenin yanına lokma lokma indirmek çok güzel oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum, benimle olduğunuz için. Hoşça kalın, benimle kalın diyorum.